Hı?
Zıpla.
Ses gitti ses.
Usta! Hayallerimiz yıkıldı be ustam.
Ben böyle yaşamaktan bıktım ben usta.
Watch out!
Ana bu ne lan?
Oğlum bu ne lan, adamlar paraşüt açtı lan.
Usta.
Oğlum yanlış yere gidiyorsun lan.
Böyle yaşamaktan bıktım ben usta.
Lan Sofi kimi takip ediyor lan?
Oğlum,
Ustayı da biliyor, ustayı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bir kişi var. Gaming neredesin?
oğlum ne oluyor?
Nerede benim? Nerede benim dostlarım abi ya? Nerede benim arkadaşlarım ya?
Gaming biz burada da sen neredesin?
Ben senin interneti var.
O 34 kişiden bir anda nasıl 13 kişiye düştü lan bu?
Abi yarısı dışarı atladı lan.
Tüh. Nasıl bir silah ya?
Sofi koş Sofi. Adamlar burada.
Sereye destek ol Sofi. Güzel abi. Niye basmıyor?
Sofi yan tarafında adam var.
Oynayalım mı?
Fatih abi geldi Fatih. Arka geldi Sofi.
Arka.
Oğlum bu ne hep geliyorlar lan.
Sofi içeriden geliyor.
Nasıl düşmüyor lan?
Sofi adamın canı az gelsene. Canı az Sofi. HS MS Adamın can basmaya kalmamış ki yakmışım adamı.
Can bas.
Ne yapacağını şaşırdım.
Bak adam da basıyor bak.
Şşt, ne oluyor lan?
Dur lan patlatıcı adamı.
Adam geldi. Abi bekliyor.
Vurma oğlum. Vurma lan seni.
Alırsın sen onu ya.
Biri de buraya atladı.
Nereye uçtu?
Çok iyi. Ne biçim vuruyorsun kardeşim?
Nerede lan?
Yani yetenekli olduğu belli.
İşaretledim.
Gayet beden hareketlerini, havada falan yaptığında seyirciden de reaksiyon aldım.
Abi
Hacı Bekir onu.
Kafamdaki hayallerini mutlaka gerçekleştireceğiz.
Lan basma lan çık.
Bu kime sıkıyor?
Bunu göster işte.
Yanımda vardı lan.
Vurdum topu onu.
Dur kayanın dibinde bir yerde var ya.
Onu vurdum ya.
Şurada şurada.
Watch out!
Vurdunuz mu?
Onu vurdum.
Ya dürüstçe şöyle söyleyeyim.
Ben nasıl girecek ya?
Onu yapamam. Bunu yapamam. Neyi yapacaksın?
Allah kahretsin bu işleri! İnanır mısın? Bir gün rahat edemez oldum ya!
Ya böyle dümdüz oynayabilirsek oynarım.
Ha, tabii. Ekmek mi havada gel.
Allah yürü ekmek varsa.
Bu böyle nasıl döndün lan ona?
Arada kaldı. Ben dönmedim. Başkası vurdu onu. Tepeden vurdu. Tepeden biri vurdu.
Sola geleyim sola, nerede adamlar? Oo. AVM'yi almış bak, görüyor musun?
Hayır hayır çalma. Ya sıkım. Sen niye çalıyorsun kardeşim ya? Oğlum sen niye çalıyorsun?
İki nak, Ubeyde o evde nak var. İki nak.
Yaktım.
Dışarıda.
Abla konuşma.
Nerede o adamın? Biri
Çok konuşma, duydun mu? Hatta seni bulurum. Bulurum.
nerede?
Abla ne diyorsun? Efendim abla. Sesim geliyor mu?
Kanalımıza abone olsun.
Abla, abla sesim geliyor mu?
Dans yapalım mı lan? Dans yapalım mı dans? Ne diyorsun?
Abla kusura bakma. Sana bir dans yapacağız, özür dileriz. YouTube'a atmak zorundayız.
Ben de geleceğim.
Hakkını
Dostum geliyorum.
Abla ne diyorsun
<laughs> Hadi bitir beni.
bekliyoruz.
ya?
Şaka yapıyorum şaka, ağlama.
Ya kapa çeneni, al öldür.
Abla sövme lütfen lütfen bak kayıttayız ya.
Ya karı sen konuşma.
Arkadaşlar lütfen kayıttayız bu.
Korkak.
Kim korkak?
Bana ne ya? Al öldür.
Yukarıda biri var ha, baygın bekliyor.
Kes lan.
Legeyde Bayburt, Legeyde Bayburt, Legeyde Bayburt.
Bir daha gelecekmiş. Gel bakayım abla.
Gelin yavrum.
Gel bakayım.
Sofu orada gelin.
Baş ağrıyana ilaç.
Oğlum.
Gel ya.
3x nereye gitti ya? Ha.
24 tane mermi var, gelsin.
Ne diyeyim lan? Yetmez lan.
Ne diyorsun lan? Yetmez Sofu lan.
AVM.
Bana bak geldi.
Geldiler Sofu. Kardeşim. Nerede sıkıyor lan?
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Onun bir görevi.
Gördüm adamı.
Lan AVM deneyecektim ya.
İçeride sana.
Kayada.
Nerede?
Lan düşürün artık birini ya.
Nasıl?
Nasıl ya?
İki kişi mi?
Hadi Sofu iki kişi.
Aa,
Cana bir onun, cana bir Ubeyde.
Allah belanı versin ya.
Sağ ol Sofu yapma be. Kaldır beni.
Kaldırıyorum ben kendimi ya.
Var mı ne? O pek çıktı. Pingim çıktı yine ya. Aha belası ya.
kaskım yok yola. Adam az daha yiyor beni söyle. Beni vursalar da niye ama dalga geçerlerdi bileyim mi?
Çok değerli. Sen de çok tatlısın.
Acaba ben kendi internetimden mi bağlıyım?
Ancak ilerleyen zamanları çok şanslı bulmuyorum bu.
Mid'den bayağı ses geliyor demin ama.
Abi AVM 8X. Abi ne?
Sofya AVM var.
Ne var da? Bize kullanacak kol yok.
Adam haklı dedim. Adam haklı.
Var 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 var. Sen göster. Sen yeter ki bana de ki Mehmet de onu ben bir
Çok ping var ya. Olmuyor bir şey ya.
Aha sarı.
İşaret.
Sağa bak bak çatıda. Kurtarmanın çatıda. Kurtarmanın ulan nasıl gelmedi ya?
Burayı nasıl gördün lan?
AVM 8 var. Hadi be. Göster kurban olayım.
Şurada mı gördün?
Kurtarmanın çatısı var ya.
Ha biri geldi.
Değil lan. Orada değil lan.
Üf! Onu satayım.
Hangisi?
Nasıl yedi lan? Düşmedi lan. Şuraya geldi Selo. Bu eve geldi bak. Havada yedi bir tane cam basıyor şu an.
Nasıl? Abi niye ölmüyorsun, vurmuyorsun?
Oğlum ölmüyor adamlar. Çok ping var abi. 200 ping. 200. Nerede adam? İşaret atın abi.
Ha, gördüm. Lan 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 lan. Çatıda çatıda çatıda. Çatıda.
Nerede o çatıda? Şuralarda bir yerde değil mi?
Çatıda aynen. Ha, aşağıda da var.
Nerede çatıda la? Hani çatıda?
Aşağıda da var. O zaman aşağıda. Hadi.
Yanlış info veriyoruz. Ben öldürtürüm.
Kardeşim adamın sıktığını görmedim ben. Görmüyor mu? Ter akıtıyorum burada ya.
Ne abi durmayı ki MS ya.
Ayak izi yok mu Selo sende ya? Bana da sıktı o. Ubeyde de sıktı o.
Var abi var.
Kime?